Hoş geldiniz.
İstanbul Teknik Üniversitesi Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Elektrik Elektronik Bölümü öğrenci ve öğretmenleri Erasmus Plus projesi kapsamında İspanya'nın Kanarya Adaları'ndayız. Öğrencilerimiz İzlanda, İspanya, Hollanda, Macaristan ve Slovenya'dan gelen arkadaşlarıyla birlikte her bir atölyede farklı ülke vatandaşları olmak kaydıyla uluslararası deneyimlerini güçlendiriyorlar. Birlikte farklı ülkeden gelen arkadaşlarıyla ortak aynı dili, aynı teknik dili ve arkadaşlık, kardeşlik dilini paylaşıyorlar.
Merhaba, ben Volkan Aslan. İstanbul Teknik Üniversitesi Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde on birinci sınıf elektrik elektronik öğrencisiyim. Ee, şu an İspanya Kanarya Adaları'ndayım. Erasmus'tan başka ülkelerden gelen arkadaşlarımla e, enerjinin verimliliği hakkında bir proje yaptık. Burada e, rüzgarı, suyu ve ışığı algılayan bir tane sensörümüz var. E, burada P L C'miz ve akıllı rölelerimiz, sigortalarımız ve enerji e, güç kaynaklarımız var. En baştan mı? E, Siemens, burada Siemens'in akıllı logosunu kullandık kontrol elemanı olarak. Işığa, şuna bastığımız zaman şurada göreceğiniz blind adını verdiğimiz, e, şey açılacak. Down'a bastığımızda ise kapanacak. E, rüzgar algılandığında ise açık olan, e, motorumuz tekrardan kapanacak. Aynı, aynı şekilde suyu ve, e, ışığı algıladığında da kapanacak. Onun dışında ışık, su ve rüzgar bulunmayan yerlerde manuel olarak kontrol edebileceğimiz bir tane switch butonumuz var. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Merhaba arkadaşlar, adım Mert Burak Mutlu. İstanbul Teknik Üniversitesi Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi onuncu sınıf Elektrik Elektronik Bölümü öğrencisiyim. Bugün üç tane öğretmenimle birlikte ve dört tane arkadaşımla Kanarya Adaları'nda bulunmaktayız. Erasmus Plus projeleri kapsamında elektronik bölümünden e, öğrencilerle birlikte solar panel projesinde çalışmaktayız. Çalıştığımız ülkeler Hollanda, Slovenya, Macaristan, İzlanda ve İspanya olmak üzere bu ülkelerden oluşmakta. Dilerseniz kısaca size projemi anlatayım. Projemizde bildiğiniz üzere doğayı korumak ve sürdürülebilirlik ana amaçlı bir proje bu.
Dışarıda güneş panellerimiz bulunmakta. Panellerimizin iki tanesi birbirine seri bağlı, geri kalanları ise birbirine paralel bağlı. Bu bize e, kırk iki volt D C akım sağlıyor. Gelen D C akım buradan geliyor ve M P P T e, T e, Solar Charge Control cihazımıza giriyor. Gördüğünüz gibi burada D C inputlar var. O, e, ve burada bir adet bataryamız var. Elektrik enerjisini depolamak için. Bataryamızın da sigortası burada mevcut. Bataryamızın girişleri de burada görünmekte. Burada bir adet invertörümüz var. Ee, D C akımı A C akıma çevirmek için e, alternatif akıma çeviriyoruz. Çünkü bunu e, sınıflarımızda ve evimizde kullanmak istersek bildiğiniz gibi şehir elektriği alternatif akımla çalışıyor. Bu yüzden gerekli. Gördüğünüz gibi invertörden çıkan alternatif akımın da e, fazının sigortası burada bulunmakta. Onun dışında e, sistem bu şekilde çalışıyor. Şimdi size güneş panellerimizi göstermek istiyorum. Dilerseniz yukarı çıkalım. Güneş panellerimiz burada bulunmakta. Güneş panellerimiz güneşin açısıyla orantılı olacak şekilde e, İspanya'nın Kanarya Adası adaları e, eyaletine özel. Buraya güneş yirmi sekiz derece açıda vurduğu için bu beton bloklar da yirmi sekiz derece e, kavisle yapılmış bu bölgeye özel olarak. Az önce de
Herkese merhaba, ben Selim Asım İpek. Bugün Gran Canaria, İspanya'dayız. Ee, Erasmus projesi kapsamında e, buraya geldik ve bugün Energy Efficiency and Lighting Comfort projesini sizlere tanıtacağım. Evet, başlayalım. Burada sigortalarımız var ve burada Shelly e, regulator'ımız var. E, ve bu akıllı bir regulator. Telefonla kontrol edebiliyoruz. Hall kısmı. Hall kısmını sadece switch ile açıp kapatabiliyoruz. Hall kısmını açtıktan on saniye sonra hallway açılıyor. Bekleyelim. Açıldı. Ve hallway ve hall açıkken kitchen açtığımızda ikisi sönüyor. Sanki hall'dan hallway'e geçtik, hallway'den kitchen'e geçmişiz gibi. Evin etraf, evin içinde. Kitchen telefonla açıp kapatabiliyorum. Kitchen ışığını, mutfağın ışığını. Hall'u kapatalım. Garaj var. Garaj e, hareket sensörüyle açıp kapanıyor.
Açıp kapatalım. Ve e, dining room, yemek odası, e, bunu da telefonla açıp kapatabiliyoruz. Hem de switch ile açıp kapatabiliyoruz. İkisi de mevcut. Living room var. Living room için Casambi uygulamasını kullanıyoruz. Hemen bağlanıyorum. Bu potansiyometre gibi ışığın e, sönüklüğünü ya da aydınlığını arttırıp azaltabiliyoruz. Evet. Telefonla yapıyorum gördüğünüz üzere. Mesela az ışık istiyorsam burada tutuyorum. Çok ışık istiyorsam böyle arttırabiliyorum. Bedroom var. Bedroom'da Shelly Regulator'dan yapıyoruz. Tabii bedroom'da bir hata oldu regulator'da. Kon, e, regulator'ın sesi geliyor ama ışık yanmıyor ne yazık ki. Ama aynı zamanda switch'le de açıp kapatabiliyorum. Herkese selamlar. Görüşmek üzere.
Merhaba arkadaşlar, ben Fatih Ataman Sakızcı, İTÜ M T A L on birinci sınıf elektrik elektronik öğrencisiyim. Şu anda Erasmus projesi kapsamında İspanya Kanarya Adaları'ndayız. Electric Car Charging Station projesi kapsamında, e, takımımızda altı kişi var. İzlandalı, e, Hollandalı, Macaristanlı, Slovenyalı ve İspanyalı ve ben bir Türk olarak, e, bu projeyi yaptık ve bitirdik. Ve şu an projemiz çalışır durumda. Gördüğünüz gibi şarj istasyonumuz çalışıyor. Şurada da yeşil ışığımız yanıyor. Arabamız şarj oluyor. İzlediğiniz için çok teşekkürler.
Merhabalar, adım Erdal Bozkurt, İstanbul Teknik Üniversitesi Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Okulu Müdür Yardımcısıyım. Yeşil Bir Dünya için Elektrik Teknikerleri projesi kapsamında Elektrik Elektronik Bölümünden dört öğrencimiz ve iki öğretmenimiz ile birlikte İspanya'nın Kanarya Adaları'nda bulunuyoruz. Bir sonraki çalışmamız Macaristan'ın Budapeşte şehrinde yapılacak. Okulumuzu tercih etmek isteyen, bu alanda çalışmak isteyen genç arılarımızı, aday arılarımızı okulumuza bekliyoruz.